Yürü git. Hadi git, video çekeceğiz biz. <laughs> Ola baha. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke Juan. Bugün sizlerin sevdiği güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün TikTok'ta takip ettiğim fam hesaplarımın hesaplarını inceliyorum. Tabii ki birden fazla birçok hesap var. Hepsine bakamayacağım ama elimden geldiği kadar izleyeceğim ve videoları eleştireceğim. Bu arada hala aşağıdan kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız hiçbir videodan haberdar olamazsınız. Bunları ben hala her videoda teker teker söylemekten bıktım arkadaşlar. Bildirimleri açmanız gerekiyor. Zili açmanız gerekiyor. Kanala abone olmanız gerekiyor. Videoyu izlemeniz gerekiyor. Videoyu beğenmeniz gerekiyor.
Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalova, Karabük, Giresun, Osmaniye, Düzce.
Ne yapıyorsun Huzur? Huzur da burada. Gördüğünüz gibi çok uzun zaman sonra evde video çekiyorum. Huzur da kocaman oldu. Burada Huzur'la izleyelim o zaman. O zaman izleyelim Huzur yavaştan. Başlayalım mı videoya? Ama sen sanki durmayacaksın gibi geliyor. Sen git, ben izleyip geliyorum. O zaman çok fazla uzatmadan ekran görüntüleri açılıyor ve videoya başlıyoruz. Evet. İlk gelen kutusundan Berke Juan Boy Fam bakıyorum. 178 takipçisi var. Azerbaycan'ın en büyük Berke fanı. 178 takipçili en büyük Berke fanı mı yoksa yaş olarak en büyük Berke fanı mı? Onu tam olarak ben algılayamadım abicim ama bilmiyorum. O zaman ilk baştaki videoya bakıyorum.
Sıcak oldu dedi gibi neli. Spotify'de açar Eminem'i. Eski okul dedi adım Mihriban. Seviyorum hem.
Böyle güzel güzel böyle ağır slow mo'lu editleri gerçekten bayılıyorum bu arada. Birkaç tane daha videosuna bakayım.
Komediden film git demedim mi? Allah versin.
Bunları nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Vallahi var ya, bazen böyle anlayamıyorum nasıl yaptığınızı. Bakayım en çok izlenen videosu hangisi? 861 ile şu diye biliyorum herhalde. Hep böyle slow'lu şeyler yapıyor Berke Juan Boy Fam. 20 kişi takip ediyor, 178 takipçisi, 1806 beğenisi var. Teşekkür ediyorum kardeşim benim. Öpüyorum seni kocaman. İkincisi Ela Yardım. Beğenir misin diye atmış bana tekrardan. Takipte 08.02.2019'dan beri bu hesap açık galiba. 11.300 takipçisi var. Sadece sen yardım yazmış profiline. Son videosuna bakıyoruz.
Vazgeçmiştim ben.
Bebek kucağına çok yakışıyor.
Yanmış gönlüm yer
İnşallah bana da Allah güzel bir çocuk nasip eder ilerleyen zamanlarda. Soyadımızın gitmesi gerekiyor, gelmesi gerekiyor yani. Tek Juan da kaldık artık. Bir Juan olması gerekiyor yani, anladınız mı? İkinci videosuna bakıyorum.
düşer.
Özür dilerim, bir anlık sinirle söyledim.
Kırgınım sana ben.
Bu fotoğraf çok güzel bir fotoğraf ya. Koyduğu kırgınım sana ben fotoğrafı gerçekten.
Fotoğrafta gerçekten kırgındım bu arada. En çok izlenen videosu. Yukarıda bir 44K gördüm. 44K'lık videoda Juanların ayrılma videosu.
Bu bir veda konuşması. Başlıktan
Kürşat konuşuyor. Ela'cığım öpüyorum seni kocaman. Ela'yı tanıyorum, biliyorum zaten. Zeynep Juan var burada. Zeynep'in de 891 takipçisi, 9703 beğenisi var. Wow. Zeynep'in de o zaman bir tane videosunu izleyelim. En yukarılardan. Bakalım şu videosunu izlemek istedim.
Öyle arada bir bakma için gidiyor. Gözyaşım.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Öyle deli gibi esme başım dönüyor. Burada yine Juan devri bitti ayrılık videosunu. Acı ama gerçek, Berke'nin bu halini görünce çok kötü oluyorum. Acı gülümsemesi diyebiliriz bence yazmış. Ben bu videoyu beğenmişim zaten. Teşekkür ediyorum Zeynep'ciğim. Zeynep de 26 Temmuz 2022'de katılmış galiba. Öyle bir şey. Bu ama şey, profilinizdeki şeyleri anlayamıyorum ya. Mesela BJ4 VB1 YC 30 YB. Ne bu, kod mu yazıyorsunuz anasını satayım, anlamadım bunu ya tam olaraktan. Bekom takipte Berkem X Ayşenur var. 3721 takipçili. 03.11 2020 15.53'te katılmış. Burada yayın kesitlerimi falan paylaşıyor. Bakayım böyle yaptığı bir video var mı? Son yayın kesitime bakayım.
gerekirse ki
Dağıldığını bittiğini açıkladığım şeyler var. Burada üzgün yüzlerin şeyi var. Böyle çok fazla da edit yapmamış herhalde. Böyle normal böyle kesitleri paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Burada Eticinin var. Eticine bir bakayım. Berke'nin alt tire Eticinin 0508 tarihinde katılmış herhalde beni desteklemeye. 4153 takipçisi var. 155.400 beğenisi var. Son videosuna bakıyoruz. Beğenmişim zaten. Burada Beren'le bir videomu yapmış. Bakayım şuna.
Öyle delice bir aşk varılamaz, bilemez.
Oh.
Gel benimle dolaş aman Allah.
Abi ne kodudu. Beni öp.
Ölene dek, mezara dek, gel benimle dolaş.
Beni seviyor musun? Seviyor musun beni? Hı hı.
Ah, kimin için atıyor bu yürek?
Seviyorum abi.
Söyle kimin için atıyor?
Seviyorum. <laughs> Çok tatlı olmuş. Burada bir tane daha 14K'lık var. Ayhan'ı paylaşmış herhalde. Ayhan'a bak nasıl oynuyor. Hadi bakalım. Hop. Aslanım benim. Devam. Burada Denizcim var. Bu arada ben bu takip ettiğim fam hesaplarıma bakıyorum şey olanlara. Yanlış anlamayın sakın. Yani takip etmediğim birçok hesap var. Ama kolaylık olsun diye takip ettiklerimden inceleyeyim dedim. Son videosuna bakıyorum. Beğenmişim zaten daha önceden.
Gerçekten elime o kadar bebek yakışıyor mu ya? Hepiniz nasıl da yakışıyor yazmışsınız. Burada bir tane. Juanlardan ayrılma gibi bir şeyim olamaz yani, anladınız mı ya? Kendimden ayrılamam. Wow. Bir gün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben normalde böyle tek başıma böyle gezmiyorum yani. Sevmiyorum tek başıma gezmeyi de daha doğrusu. Yani bir yerlere böyle tek başıma gitmekten nefret ediyorum. Bir gün böyle tek başıma bir arkadaşıma gidiyorum oturmaya. Dertliyim, tamam mı böyle? Radyodan şey dinliyorum, arabayı sürüyorum. Şey çaldı birden böyle. Na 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 na. Yarım kaldık. Bence sen yat artık. Saat geceye kaplı. Özlerimde saklı. Çok duygulanmıştım. Bunu anlatacaktım. Bu ne bu kadar saçma bir şey. Bu bilgiyi size vermem gerekmiyordu bence. Geçiyorum bunu. Denizcimin de böyle mükemmel videoları var. Çoğunu beğenmişim zaten Denizcim. Berke'nin Aslanı 6. 27.200 takipçisi var. Hedef 28.000 takipçiymiş. Bekom takipte, lütfen takip edin. En çok izlenen videolarından biri.
Elimi bırakmaz mıyım sizce? Çok korkuyorum. Çok mu yukarıya atıyor?
Evet. Kaç kilosun?
45.
Oo, fena gider.
<laughs> Cemre de videosunu yapmış edit. Burada da bir tane Cemre ile eski cringe bir videomuz var. <laughs>
Jülide, Jülide bunun adı. Jülide.
Lan!
Tamam o zaman
Aferin. Evet, Berke'nin Aslanı 6'yı da geçiyorum. Şimdi bakayım burada başka. Berke editlere baksan ya yazmış. Berke'nin Melisa'sı. 132 takipçisi var. Son videosuna bakalım.
Gibi doldu kapasite. Şimdi bana kastı, damarıma bastı. Gelmem geri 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 geri.
Geri. Bakalım başka ne yapmış?
Sorma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir.
Hep böyle şarkılı şeyler yapıyor burada yazılı. Cemre'yle olan videomuza yapmış.
Demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Ankara'nın bebesi dönüp bakmaz arkaya.
<laughs> Bu video çok komikti ya, kulaklıkla tahmin etme. Arkadaşlar bu arada onun ikincisini de çekmek istiyorum ama arkadaşım yok. <laughs> Şaka yapıyorum. İkisini de çekeceğim onun. İnşallah Allah izin verirse. Tutması gereken konular var. Ceyda varmış burada. Ceyda'ya bakalım. Ceyda'nın da 4270 takipçisi varmış. Son videosunu izleyelim. Bari bu tutsun yazmış. Bakalım nasıl bir şey yapmış. Merak ettim şimdi.
Dedi çakal bize sisken Avrupa'da. Latte sonra da
Herkes ayağını denk alsın hesabı. Bakayım buradan. Bana verdiğin sevgi hep zaten yalanmış. Bana mı diyorsun lan?
Kalbim kör olup
Diyor, bana öyle bir şey demezsin ki. Bakayım bana mı demişsin?
Yok ya, bana dememiş. Bana demez öyle bir şey ya. Aylin Juan var burada. 8185 takipçisi var. Şurada 294 bin 294 bin 294 bin izlenen bir videosu var, ona bakalım.
Ya Aylin ne işin var kızım burada ya? Ne kadar istiyordur takipçi benim kardeşim? Allah. Ya Aylin ne?
Vay. Güzel izlenmiş. Seni sev... Ya sana... Aylin hep seni sevdiğimi söylüyorum ha. Senin o yüzden şeyin videolarını izlemeyeceğim şimdi. <laughs> Burada Elif Juan var. 5119 takipçisi var. Takipte Özden 12 VB 0 VY 58 YB 2 YC 1. Lan bu ne? Yorum beğeni şeyi falan mı diyor acaba ya? VB, VY, YB, YC değil mi? Yorum işte beğeni falan filan. Inter Milan. Burada annemle olan bir tane videom var.
Seviyorsan alkışla. Babişi seviyorsan alkışla.
<laughs>
Annişi, babişi, babişi, annişi seviyorsan hep alkışla.
Çok tatlı bir video yapmış. 4 saat önce atmış. Buna yorum atacağım bir saniye. Bir saniye buna yorum atacağım. Çok güzel olmuş. Burada Ceren var. Ceren'in 25.800 takipçisi var. O da profiline aynı şeyleri yazmış. Burada 49.000 izlenen Juan'ların veda videosu var galiba. Bakın beğenmişim. Time fly. Bye. Hepsi böyle siyah oluyormuş. Ben sadece renkli kalıyorum. Öyle mi? Evet, yavaş yavaş hepsi siyah oluyor. Üzücü. Burada o 176 bin izlenen videosu var.
Dostum diyeceğim tabii, ne diyeceğim? Ne yapacaksın sen yaşımı? 20 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın? Senin yaşın kadar icraatın var benim. Öyle gözlük takmayla karşımda soda içmeyle olmuyor. Aslan parçası, devam et.
<laughs> Çocuğa orada niye öyle o kadar yükseldim? Gerçekten hiç bilgim yok ya. Bu arada ben Ceren'in videolarını çok beğeniyorum ya. Ceren çok kıyak videolar yapıyor ve videolarının çoğu izleniyor Ceren'in. Bak. <laughs> Çok iyi Ceren. Gerçekten mükemmel.
Eşinle kalp yapar mısın lütfen? Aşkım. Benim eşim yok ki.
<laughs> Benim eşim yok ki.
Yurt dışından gelen değişik yiyecekleri tadıyorum.
Son editine bakayım.
Allah Allah. Yurt dışından izleyen takipçilerim diyor ki ama biz bunu her gün yiyoruz. Sen ilk defa mı yiyorsun?
Her gün yiyen ben yazmış. Ben onun şakasını dedim. Her gün yiyor musun? Gel. Ay anne bundan bir yudum alayım ben acaba.
Gözlerim yaşardı lan, bu ne güzel suymuş. Ayla'nın hesabındaki ikinci video. Selam aşkolar. Kızma matmazel. Herkes müptezel. Burada uyuz bir tane haterımla olan videomu yapmış. Nefret ediyorum o haterımdan. Orkun'un videosunda çekmiştik. İğrenç bir hater'dı bu arada.
Eğer para kazanmak istiyorsan bence beni dinle. Büyük.
Göreceğiz.
Göre.
Aa, öyle parayı alırım işte. Hadi bak işine. Melike'ye bakıyoruz. <laughs> Melike'nin 340 takipçisi var. En çok izlenen videosuna bakıyoruz. Yok. Düşük pil 50, bir saniye. 56 izlenen bir tane videosu var burada. Değişik bir video olmuş Melike'cim. Teşekkür ediyoruz. Burada başka ne var belki? Aa, Zümra Juan var. Zümra'ya bakalım. Zümra'nın da 6250 tane takipçisi var. 8000 izlenen videosu.
Ben görüyorum, Havi'nin söylemesine gerek yok. Nereye?
Kim gidiyor?
Zümra.
Zümra nereye gidiyor? Ha, bir sene önceymiş. Lan gittin mi yani? Zümra! Gidemezsin hiçbir yere. Futbol videosu atacağım, çok inanıyorum. <laughs> Bu arada atışta da yüzmede de şut çekmede de çok iyiyimdir. Muhteşem Üçlü Enes Batur. Bak arkada 1 milyon plaketim var. Burada şimdi bakalım. Vesile X Yardımsı var. 1377 takipçisi var. En çok izlenen videosu 1473. Yayın kesiti.
İyi canım benim, sen ne yapıyorsun?
İyi, tipime bak. İyi canım benim, sen ne yapıyorsun? Dayılar gibiyim aynı. İsmail Yardım. 1588 takipçisi var. Burada en çok izlenen videolarından biri.
Başlıktan da anlayacağınız üzere Juanlardan ayrılma kararı aldım.
Küçük Juanlardan gitse hala kalbimizde. Artık tutamam içimde. Görüşürüz Kurşet şu an. Burada bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Dear Berke'nin hesabı diye bir şey var mı? Var. 1945 takipçisi var ve tek video.
Bunu gerçekten snap çekmem gerekiyordu. Şimdi aklıma geldi, çekiyorum.
Oğlum ne kadar küçükmüşüm lan.
Kardeşim, bir simite ne kadar para verdin?
Kaç para vermişim?
Layık değil, yiyemem. 3,5'unu yedim.
Kaç para vermişim? 5 lira mı vermişim simite? Simit şu an 15 lira lan, 20 lira. 20 lira. Havaalanlarında 30 lira simit. Ben ne zaman 5 lira verdim diye ağlıyorum burada simite. Görüyor musunuz ne kadar değişmiş? Burada kimler varmış? Ayça Berke varmış. Bu arada DM kutumdan bakıyorum bana mesaj atanlara. 1005 takipçisi varmış Ayça'nın da. Ne yapmış en son? Hiçbir şey yapmamış herhalde. Burada Merve'nin bana tokat attığı videoya bir şey yapmış. Merhabalar, ben Merve. Ben de Berke. Sağ ol. Merve bana bir tokat atmıştı arkadaşlar. O videoyu hatırlıyorsunuz değil mi? Bu kimmiş? Aysel Juans 6560 izlenen bir videosu var.
Buradayım aşkım, neredesin aşkım?
Aşkım kara kara gecelere perde çekiyorsun.
Salağa bak. Ne yapıyorsun oğlum? Ay. Ne oluyor kızım? Burada bakayım başka başka başka. Burada bir tane takipte Sema X nokta Berke. Çok izlenen videosu 1915'te şu galiba.
Rakı bardağında diş fırçası. Rakı bardağında.
Ben yapmadım arkadaşlar, telefondan geldi. Burada bir tane Cemre olan videom var. Bunu Ceren de yapmıştı. Ceren'den mi çaldı yoksa Ceren mi senden çaldı acaba? Zeynep Gül Yardım'ın bir tane şeyi var burada, hesabı. Tarık'la beni koymuş profil fotoğrafına. Ama hesabında video var mı bana yaptığı? Yok herhalde. Asla hep burada. Aa, burada huzurlu videom var.
Al bir yudum al hadi. Al bir yudum. Tamam içme, ben içerim.
<laughs> Huzura Mücella'nın hesabına bakalım diyeceğim de Mücella'nın 0 takipçisi mi var?
Al bir
Yo, 1304 takipçisi var Mücella'nın da. Old fanlarımdan biri, en çok izlenen videosu da 13.400'de burada.
Canım sevgilim, derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor. Bırak beni konuşayım.
En azından bugün, bugün de sonbahardayım.
Soracak olursan ben şimdi uzaklardayım. Ah canım sevgilim, derin bir okyanustayım.
Hiç kimse gelmiyor. Aa, burada 49.000 izlenen bir video var. Kurşun birimiz masumuz birimiz suçlu. Büşra var. Büşra'nın 30.500 takipçisi mi var? Oha! En çok izlenen videosu hangisi? Yok. En çok izlenen videolarından biri yok. O yüzden en baştan bir tane bakıyorum. En baştakini izliyorum.
Yağdı mermiler üstümüze ama göğsümüzü geldi küstü bize. Dedi dostum dostumdur asmın asmın.
Çok çok efekt koyuyorsunuz abicim ya.
Köşeyi dönmeden güle.
Hiç anlaşılmıyor ne oldu biliyor musun? Ama çok güzel, çok tatlı. Çok teşekkür ediyorum. Burada Ecrin var. Ecrin'in hesabına bakalım. Ecrin'in 8718 takipçisi var. 42.000 izlenen bir tane videosu var. Neymiş bu? Cemre sonra Galatasaray forması giydirdiğim video. Dur.
Of çekerdim gizlice.
<laughs>
Ben de bunları hayal ederken işte belli etmezdim ama.
Zorla Galatasaray forması giydiriyordum kıza ya. <laughs> Ben Fenerbahçe'yim diyor bak. <laughs> Salak. Evet, burada bakalım başka ne var? Eskiden Zeynoş var. Zeynoş'a bakalım. 2355 takipçisi var. Burada 4000 izlenen bir videosu var.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Drogba'nın çocuğu Berke Juan. Mükemmel golleriyle. Vallahi burnum yamulmuş.
Burnunu çekti, telefonu görelim kardeşim.
<laughs> Burnunu çek de telefonu görelim kardeşim. Önceden emir ediyordum bunu. Şurada bir tane daha hesap var. Ezel'in Berkesi. Buna da bakalım. Burada Kürşat da bir video yapmış bize. Unutma. Beni unutma. Elhamdülillah. Ha, rakıya mı yapmış bunu? Evet, rakıya yapmış. Huzur. Rakıya yapmış Huzur. Senden önce rakı vardı biliyor musun? Huzur. Hiç umurunda değil ki. Sen yokken diyorum rakı vardı. Rakıyı ne yaptığım hakkında çok fazla soru soruyorsunuz arkadaşlar bana. Rakıyı ben teyzemin çok yakın bir arkadaşına sahiplendirdim. Şu anda güzel bir ailede evde yaşıyor. Hatta evden dışarı çıkmıyormuş. Normalde bizim burada kaçıyordu gidiyordu, orada evden dışarı çıkmıyormuş. Yani hala hayatta ve yeni ailesiyle devam ediyor. Hala fotoğrafları, videoları bana geliyor, merak etmeyin. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu izlerken umarım eğlenmişsinizdir. Hepinizin hesaplarına bakamadım. Hepinize böyle teker teker bakmak isterdim fakat bakamadım. O yüzden bana çok kızacağınıza eminim ama lütfen ve lütfen kızmayın. Bu arada böyle bu tarz böyle güzel videolar yaptığınız sürece, keşfete önüme düştüğü sürece hesaplarınızı takip ediyorum. Fan hesaplarını. Güzel videolar yaptığınız sürece, keşfete düştüğü sürece, önüme çıktığı sürece gördüğüm bütün hesapları takip etmeye çalışıyorum. O yüzden videolarınızı benden eksik etmeyin. Dediğim gibi izleyemediğim, bakamadığım hesaplardan çok çok özür diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.